Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Yeni güne güneşle birlikte başlıyoruz inşallah. Bu da bu kanalın ilk videosu olacak. Şöyle bir alan var. Bir hocamız üniversitede rica etti. İlgilendiğimi biliyor daha doğrusu, sağ olsun. Bağ bahçe işlerini seviyorum. İnşallah onun yeri ama 2-3 seneye kadar kendi tarlam var. Emekli olduktan sonra oraya güzel bir şeyler yapacağız. Bazı malzemeler var dağınık. Yeni ektim. Ekleyelim. Hibrit fide kullandık. Burada yaptığım, denediğim şeyleri paylaşacağım. Bunlar beni bağlıyor. Tecrübelerimi, sizden gelecek yorumları, YouTube, diğer YouTube kanallarından, internetten izlediğim, okuduğum bilgiler, makaleleri kullanarak kendi bilgimi ve buradaki şeyi geliştirmeye çalışacağım. Yaptığım işleri, yapacağım işleri anlatmaya çalışacağım nasipse. Hep birlikte göreceğiz inşallah.